Diyor ki birileri hükümet dolar TL'ye müdahale edecek. Hükümetin kozu var diyorlar. Ben de izliyorum, diyorum ki tamam da ne kozu var kardeşim, onu da söyleyin de bilelim. Onu söylemiyor kimse ama işte Erdoğan müdahale edecek. AKP'nin kozu var çünkü seçim yaklaşıyor. Dolar TL kurunu aşağı indirecekler diye. Ben de hep böyle biz hani ekonomiyi bilimi olarak gördüğümüz için böyle indirdi, çıkarttı. Hani ben böyle şeylere inanmıyorum. Diyorum ki bana bir şey söyle, veri söyle. Şunu yapacak de ben de inanayım dolar TL'nin ineceğine. Ama onu da göremiyorum ama en azından biz bunu sorgulayalım. Yani sen diyorsun ki demek ki dış kaynaklı bir döviz aktarımıyla beraber doları dolara basabilirler diyorsun yani.
40-50 milyar dolarlık bir giriş olursa. Ama söylüyorum bak. Şimdi biz geçen hafta biliyorsun ki önce İş Bankası peşinde Denizbank Rus ödeme şirketi kredi kartı sisteminden çıktılar. MIR'den. Kulislere düştü ki bu iki bankamıza da hükümet fırça attı. Bizden habersiz bu sistemden niye çıktınız? Sonra geçen hafta Amerika dönüşü İstanbul'da Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında bu konuda bir toplantı yapıldı. Toplantının sonucu olmak üzere kamu bankaları da çıktılar. Kamu bankaları da çıktılar sistemden. Ne demek bu? Bunun arka planını okuyalım. Birileri dediler ki sizin bir yıllık çevirmeniz, ödemeniz, yenilemeniz gereken dış borç miktarı 184 milyar dolar. Bunu nereden aldınız? Batı bankalarından. Nereden aldınız? Batı'nın finans çevrelerinden. Hem siz bizden 184 milyar dolar bir yıllık ya borcunuzu ödeyeceksiniz ya çevireceksiniz ya döndüreceksiniz. Yani rollover edeceksiniz. Böyle bir borcunuz varken bir de Rusların MIR sistemiyle yaptırımları delmek adına bizle dans edeceksiniz demiş olmalılar ki bizimkiler MIR sisteminden çıktılar.
Hı hı.
Biliyorsun.
Biliyorum, evet, çıkmıyor.
Buradan bunu anlıyoruz. Ne dedim şimdi burada söylerken bunu? 184 milyar dolar biz bir yıldan kısa vadeli borcumuzu zaten ödeyemeyiz. Ben onu bir miktar olarak esas almıyorum. Bunun %20'sini bile net ödeyici durumuna girersek 36 milyar dolar demektir. Yani bunun %80'ini çevirdik, yeniledik, borç uzatması, vade uzatması, faiz değişikliği yaptık, yeniledik. %20'sini ödemek bile 36 milyar dolar demek. Biliyorsun ki geçen hafta hazinemiz 3 milyar dolarlık dış borcunu yenileyemedi, ödemek zorunda kaldı. Niye yenileyemedi? Türkiye hazinesinin dış piyasalarda %12 ile borçlandığını finans çevrelerine ilan etmek istemediler. Çünkü muhatap olacakları rakam buydu. Duydun Ferit?
Hı hı.
Bu sebeple gördüğün üzere hadi 36 milyar dolarla şu kısa vadeli borçlarımızı çevirmeyi halledelim. Diyoruz ki 55-60 milyar dolarlık da bir cari açık geliyor. Hadi bunun yarısını ilk yılın, yani yılın ilk yarısındaki kısmını o net hata noksanı dediğimiz kalemden gelen paralarla ödedik. Finanse ettik yani. Ödedik derken finanse ettik, çevirdik.
Ya bilmeyenler vardır. Kayıt dışı ülkeye giren paradan bahsediyor Rubil Gökdemir, evet.
Kayıt dışı para. Kayıt dışı para. Yani yılın ilk yarısında oluşan cari açığı finanse etmiş olduk. Finanse etmeseydik zaten temerrüde düşmüş olurdu. Finanse etmiş olmalıyız ki temerrüde düşmedik. Neyle finanse ettik? Kayıt dışı paralarla. Peki. Dünyada tek bir ekonomist bulamazsınız ki cari açığını veya dış ticaret açığını kaynağı belirsiz paralarla finanse etmeyi sürdürülebilir bir halde yürütebilsin. Ne dedim? Net hata noksanı veya kaynağı belli olmayan paralarla cari açığı finanse edebilmek yılın ilk yarısı için mümkün olsa bile sürdürülebilir bir yöntem, bir yol olarak dünya yüzünde bunu kabul edecek bir Allah'ın kulu bulamazsınız. Peki, tablo buyken ve 9 aylık enflasyonun %101,6 olduğu bir ülkede veya imalat sanayinin, iş dünyasının TÜİK'in rakamlarına göre %151,5'luk üretici fiyatları endeksiyle, yani üfe enflasyonunun %151,5 olduğu bir ülkede hem ihracatı artıracağım, hem rekabetçiliğimi devam ettireceğim, hem de %151'lik enflasyona muhatap olan iş dünyası ve ihracatçı yılın tamamında kurdan %60 kaybedecek, %70'lik kısmını kendisi finanse edecek. Bu ne demek? Senin ihracatçın da bu kur seviyesiyle rekabetçiliğini kaybedecek demektir. Zaten ucuz mal satıyorsun. Zaten katma değeri düşük mal satıyorsun. Zaten içinde Türkiye'ye kalan, yani katma değeri olarak kalan kısmı çok az olan bir ihracat yapım varken Rekabetçi kur diye yola çıkmana rağmen onu da bu rakamlara göre kaybettiğin anlaşılıyor. Bak ben bunu söylemiyorum, ben uydurmuyorum Ferit. TÜİK ne diyor? Üretici fiyatları, fiyat endeksi artışı yıllık %151,5 olmuş. Bu ne demek? İmalatçı, iş dünyası bir şey üretirken, mal üretirken girdileri bu kadar artmış demek. Girdileri bu kadar artmış insanlar ihracat yaparken kur artışı %50'de 60'ta kaldıysa rekabetçiliğini devam ettirmenin tek yolu nedir biliyor musun Ferit? Dünyanın en yüksek teknolojik ürünlerini üretmiş olmaları lazım ki rekabetçiliklere etkilenmesin. Anladın mı ne dediğimi? Sen hem düşük mal üreteceksin, hem katma değer olmayan mal üreteceksin. Yüksek teknoloji ürünlerinin ihracatındaki payı %2,6 olacak. Hem de hem kuru tutacağım, hem faizi tutacağım, hem ihracatımı artıracağım, hem cari fazlamı, cari açığımı düşürüp cari fazlaya geçeceğim. Bizim oralarda bir şey derler. Ferit, bunu bir defa daha anlatmıştım. Eskiden kamyonların şoförün yanında bir de arkada şoför mahalli dediğimiz bir yolcu taşımaya yarayan bir yer vardır. Eski kamyonlarda. Şoför harçlığını çıkarmak için de oraya yolcu alır. Otobüs yok, bilmem ne yok falan filan. Teyzenin biri diyor kaç lira emice ben şoför mahalline gitmek istiyorum. 1 lira diyor yolcu parası. Teyze diyor ki 50 kuruş vereceğim diyor. Hem de diyor benim 20 kilometreyle de Kale Mahallesi'nde bir ezen var. İneceğim, onunla da bir görüşeceğim, sonra yola devam edeceğiz. Şoför diyor ki hem 50 kuruş hem şoför mahalli, bir de karoserde kamyonun arkasında yolculuk etmek de var ha. Oraya yolcular biniyor. Hem şoför mahalline bineceksin, hem 50 kuruş, hem de Kala Mahallesi'nde inip ezeni göreceksin. Git işine bacım.
Sen çok şey istiyorsun diyor yani.
Çok şey istiyorsun. Şimdi bakar mısın? Kuru baskılayacağız. Niye? Enflasyona yol açıyor. Veya kur artışı Türk toplumunda ekonominin kötüye gittiğinin en önemli göstergesi olarak hafızalarda, algılarda var. Var mı? Var.
Var.
Çok önemli. Yani kur kötüye gidiyorsa vatandaş der ki ekonomi kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor.
Algı budur.
Çünkü fiyatlara da yansıyor tabii doğal olarak.
Çünkü enflasyona kur geçişkenliği dediğimiz Türkiye'deki enflasyonun en büyük sebeplerinden biri kur geçişkenliğidir.
Vatandaşlar bunu
Tamam. İki, enflasyona yol açmasın diye kurlara basıyoruz. Dövizi basmak için kendi dövizimiz yok, petrolümüz yok, doğalgazımız yok, kıymetli madenlerimiz yok, kasalarımız dolu değil, Merkez Bankası'nın 300 milyar dolar rezervi yok. Dolayısıyla kurun üzerine basacak döviz rezervimiz de yok. Eksi 55 milyar dolar bilançosu var Merkez Bankası'nın. 55 milyar dolar. Peki bunu da saydık. İhracatçımız rekabetçiliğini sadece ucuz fiyatla, kurla elde edecekti. Doğru mu? Çünkü yüksek teknoloji üretmiyoruz. Sen yüksek teknoloji ürünü üretsen kura bağlı değilsin. Duydun mu Ferit bunu da? Kura bağlı
Zaten o dediğin Berat Albayrak zamanından beri düşünülen ihracat modeliydi. Çin modeli falan diyorlardı ya işte.
ucuz Çin modeli, ucuz fakirleştirici ihracat.
Düşük TL ama yüksek ihracat.
Fakirleştirici ihracat modeli bu. Fakirleştirici ihracat. Niye domates salçasına ihracatta kayıt koyduk biliyor musun? Yahu millet domates salçası bile alamayacak duruma düşeceğinden, çünkü ihraç edileceğinden fakirleştirici ihracat dediğim bu. Duydun değil mi? Şimdi %60'lık kur artışı, %151'lik girdi artışı. İmalat sanayi buna dayanamaz. Ne yapalım? Kamu kaynaklarından, milletin sırtından milleti fukaralaştıralım. %20 ile 22 ile onlara kredi dağıtalım, para verelim yandaşlarımıza. Onlar ayakta kalsınlar, rekabet gücünü hepten kaybetmesinler. Ama bir ay sonra bütün iş dünyası ve bilhassa ihracatçılar bağıracak. Bu kurla biz batıyoruz. Saydım mı üçüncü sebebi de? Kurlara müdahale edememelerinin. Zaten elimizde barut yok. Paramız yok, dolar yok, döviz yok. Neyi müdahale ediyorsun? Neye müdahale ediyorsun? Ben bıçak sırtında gidiyoruz döviz için ve bunun maksimum sınırı 9 Nisan veya 16 Nisan diye şurada bağırdım defalarca.